Hoş geldin.
Hoş bulduk. İyi görünüyorsun. Sevindim.
Evet, daha iyi. Hem de çok iyi.
Esmer'e ulaşamıyoruz. Senin bir bilgin var mı?
Hayır, birkaç gündür görüşmüyoruz. Ne oldu?
Telefonu sürekli kapalı. Hiç böyle yapmazdı. Bizimle ilişkisini kesmezdi. Belki de özel işleri vardır ha? Özel meselelerini görevinin üstünde tuttuğu çok olmuştur.
Benden bir şeyler öğrenemezsin. Çünkü bilmiyorum.
Neyse. Rahatsız edilmek istemediği ortada. Bırakalım şimdi bunu. Sana gelelim.
Evet, bana. Başka bir illegal teşkilat çocuğuna.
Ne o, memnun değilsin galiba.
Elbette bu halimden memnun değilim. Bir işe yarayacağıma dört duvar arasında sıkışıp kaldım. Fazla uzadı.
Her şart ve duruma dayanıklılık ilk esastır, biliyorsun. Evet. Doğru, fazla uzadım. Neyse, bitti artık. Yeni işin belirlendi. Aslında, aslında seninle ilgili epey bir kararsızlık yaşadık. Girdiğin depresyon konumunu değiştirdi. İlk başta seni Niran'ın yanına monte edecektik.
Ama bu delilik olurdu.
Bizleri bilmiyor gibi konuşuyorsun Ali. Öyle değişecektin ki Ali, herkes şaşıracaktı. Şeytan Niran bile seni gördüğünde ölen Ali Aksu'yla aranda en ufak bir benzerlik bulamayacaktı. Neyse, zaten o fikirden vazgeçildi.
Şimdiki görev nedir?
İçeride olmana karar verildi. Yani sokaklarda değil. Bundan sonra içe hizmetlerde devam edeceksin. İngilizcen oldukça iyi ama daha önemlisi Bulgarca da biliyor olman.
Bu kadar görevden sonra bir beyaz yakalı mı olacağım?
Görev budur Ali. Hayırlı olsun.
Elimden geleni yapacağım.
Eminim.
Yeni bir kuvvet. Yeni bir düzen. Düzen bozanların hepsine karşı bir savaş başlatıyorum. Bu mücadelede yalnızız. Kimseye bağlı değiliz. Tek dayanağımız inançlarımız ve değerlerimiz olacak. Birbirimize karşı kayıtsız, şartsız bağlılık yemini edeceğiz. Silahlarınızı çıkarıp ortaya koyun. Bu silahları gerekli olmadıkça kullanmayacağız. Bütün kararlar burada alınacak ve uygulanacak. Biz yaralanmış, incinmiş insanların, çaresizlerin çaresi, onların kuvveti olacağız. Bizim savaşımız ülkemizi kirleten, yozlaştıran ve bir türlü ceza almayanlara karşıdır. Bu uğurda ölmeye hazır mısınız?
Hazırız.
Yemin edeceğiz. Ellerinizi uzatın ve benim söylediklerimi tekrar edin. Her şartta adil olacağıma,
Her şartta adil olacağıma,
canım pahasına olsa da doğru olandan ödün vermeyeceğime,
canım pahasına da olsa doğru olandan ödün vermeyeceğime
ve birliğe bağlı kalacağıma,
ve birliğe bağlı kalacağıma,
gerekirse gözümü kırpmadan ölüme gideceğime,
gerekirse gözümü kırpmadan ölüme gideceğime,
şerefim üzerine ant içerim.
Şerefim üzerine ant içerim.
Birliğimizin adı Vatansever Adalet Timi olacak. Bizi bu isimle bilecekler. Büyüyeceğiz, güçleneceğiz ve bir gölge gibi, bir sır gibi yaşayacağız. Toplantılarımızı burada, Camcı Baba'nın mekanında yapacağız. Tehlikeli zamanlarda Camcı Baba aracılığıyla haberleşeceğiz.
Hadi bakalım, şimdi çay vakti. Davanız hayırlı olsun. Allah yolunuzu açık etsin. İnançla yola çıkan sizlere kapım, sofram ve gönlüm hep açık olacaktır.
Emin misiniz?
Evet. Biz her şeyiyle kefiliz.
Bize güvenebilirsin.
Bu konuda neden bu kadar ısrarcısınız? Niye teşkilattan bir görevliye karşı çıktınız?
Hem iletişim kolaylığı sağlayabileceğimiz bir adam, hem de güvenilir. Bizim için biçilmiş kaftan.
Başımıza gelen bu kadar olaydan sonra kimseye kolay kolay güvenemediğimizi biliyorsun.
Peki, size kendini ispatlayacak, kanıtlayacak ne yaptı ki bu kadar eminsiniz?
Çok şey yaptı. Bize bağlılığını gösterdi.
Tamam, söyleyin gelsin içeri.
İçeri gel.
Bizi bir depoya götürdüler.
Sonra?
Sonra her gün birimizi götürdüler. Duyduk ki organlarını alıyorlarmış gidenlerin. Ben oğlumla kaçtım. Ama kızım kaldı.
Bize yeri gösterir misin?
Adamları görsen tanır mısın?
Tanırım. Kurtarırım kızımı onların elinden. Yalvarırım.
Seni çocuğunla birlikte güvenli bir yere yerleştireceğiz. Tamam mı? Korkma artık. Kızını da kurtaracağız.
Tamam.
Ali sen tüm bilgileri al. Akşam operasyon için plan yapacağız. Kimmiş bakalım şu insan tacirleri? Bir tanışalım.
Çıkıyor musun?
Evet. Akşam görüşürüz.
Abi, abi. Beni de götür.
Benimle mi gelmek istiyorsun? Ama sen benimle gelemezsin.